Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Çaydanlık YouTube kanalımdan, mutfağımdan herkeslere selamlar. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz içi bol peynirli yumuşacık böreği paylaşacağım. Videomu sonuna kadar izleyip yorum ve beğenilerinizle bana destek verirseniz çok ama çok sevinirim. Ve sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Öncelikle karıştırma kabımıza 150 gram eritilmiş margarin veya tereyağı, 1 tatlı kaşık kabartma tozu, 1 şişe maden suyu, 1 adet yumurtamızı da koyduktan sonra bütün malzemeler birbirine geçene kadar çırpalım. Sosumuzu hazırladıktan sonra ben böreğim için burada 5 adet yufka kullandım. Yufkalarımızı teker teker tezgahımıza serelim. İlk yufkamızı serdikten sonra hazırlamış olduğumuz sosumuzdan her yerine gelecek şekilde dökelim. Sosumuzu her yerine sürdükten sonra fırça yardımıyla sosumuzu bir güzel dağıtalım. Burada margarinimiz topak topak olacaktır. Bu sizi hiç endişeye sokmasın. Piştiği anda istediğiniz şekilde eriyecektir. Sosumuzu da sürdükten sonra yufkamızı ikiye katlayarak 4 eşit parçaya bölelim. Kaşık yardımı ile iç harcımızdan bölmüş olduğumuz dilimlerin içine dolu dolu olacak şekilde iç harcımızdan koyalım. Ben burada beyaz peynir kullandım. İstediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Ama gerçekten bu börekte beyaz peynir çok yakışıyor ve çok lezzet veriyor. Peynir iç harcımızı da koyduktan sonra bütün börek dilimlerimizi rulo şeklinde sararak gül şeklini verelim.
Böreklerimizi gül şeklinde verdikten sonra yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize sıralı bir şekilde çok sıkı olmayacak şekilde dizelim. İkinci yufkamda da göstermek istiyorum. Yufkamızı tezgahımıza serdikten sonra hazırlamış olduğumuz sosumuzdan her yerine gelecek şekilde döküyoruz. Dökmüş olduğumuz sosumuzu fırça yardımı ile yufkanın her yerine gelecek şekilde dağıtalım. Yufkanın uç kısmından tutarak ikiye katlayalım. Daha sonra bir bıçak veya bir rulet yardımıyla 4 eşit parçaya bölelim. Tekrardan aynı işlemi uyguluyorum. İç harcımdan bölmüş olduğum dilimlerin içine kaşık yardımıyla koyuyoruz. Daha sonradan rulo şeklinde sararak gül şeklini veriyoruz. Ve bu işlemi bütün yufkalarımız bitene kadar devam edelim. Ben bir tepside 5 adet yufka kullandım. Bu ölçülerde, bu malzemelerde bir tepsiye tam yeterli geliyor. Eğer ki fazla kullanacaksanız ölçülerinizi arttırabilirsiniz. Bu börek ayrıyetten de buzluk böreği olarak geçiyor. Bütün malzemeleri koyup şeklini verdikten sonra buzdolabı poşetinize sıralı bir şekilde dizerek buzluğunuza muhafaza edebilirsiniz. Bir misafiriniz gelmeden veya pazar kahvaltılarınızda, hafta sonlarınızda buzluktan çıkarır çıkarmaz yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize sıralı bir şekilde dizdikten sonra üstüne yumurta sarısı sürerek hemen fırına verebilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Buzunun çözülmesini de beklemeden yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli ve hazır bir yemek oluyor sizler için de.
Önceden de belirttiğim gibi ben bir tepsi için 5 adet yufka kullandım. Bütün böreklerimizi sıralı bir şekilde tepsimize dizdikten sonra bir adet yumurta sarısını her yerine gelecek şekilde sürelim. Daha sonradan önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırında kontrollü bir şekilde alt üst kızarana kadar pişirelim. Benim pişirme sürem yaklaşık 25-30 dakikamı aldı. Ama her zaman videolarımda belirttiğim gibi herkesin fırın pişirme süresi, derecesi farklı olduğu için o yüzden kontrollü bir şekilde pişirelim.
Ve gördüğünüz gibi dumanı üstünde yumuşacık, iç dolgusu dolu dolu peynirli böreğimiz yemeğe servise hazır. Size iç dokusunun yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi alt üst çok güzel kızardı. İç dolgusu da dolu dolu. Ben burada peynir kullandım. Nasıl dilerseniz, nasıl arzu ederseniz damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz. Ve şimdiden deneyecek bütün arkadaşlarıma kolay gelsin. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abonelikler kesinlikle ücretsizdir. Kanalıma abone olup bildirim butonunu tıklamayı unutmayın. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.